Arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün şahane bir patates salatası tarifiyle geldim. Dilerseniz hemen yapılışına geçelim.
Evet arkadaşlar, hemen yapılışına geçelim. Ben 3-4 kişilik patates salatası hazırlayacağım. Bunun için 5 adet patates kullandım. Dilerseniz kişi sayısına göre bunu artırabilirsiniz, eksiltebilirsiniz. Şimdi üzerine geçecek kadar su ekledim arkadaşlar. Hemen şöyle 2 yemek kaşığı kadar da tuzumu ekleyeceğim. Düdüklüde 10 dakika haşlayacağım. Tabi dilerseniz tencerede 20 dakikada bunu da haşlayabilirsiniz. Hemen bunu haşlamaya bırakıyoruz ve diğer aşamalarına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle 5-6 adet yeşil soğan ve şöyle yarım demet maydanozumu ince ince şimdi doğrayacağız arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Soğanlardan doğramaya başlıyoruz. Bunları çok küçük olacak şekilde, çok fazla ufaltmadan arkadaşlar, salatanın içine ekleyeceğimiz için şöyle minik minik başlıyoruz doğramaya. Soğanlarımızı küçük küçük doğrayalım. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Çok büyük de olmayacak, çok küçük de olmayacak ama küçüğe yakın olacak şekilde soğanlarımı doğrayarak başlıyorum. Soğanlarımı bu şekilde doğradım. Şimdi maydanozlarımı da doğrayacağım. Şöyle arkadaşlar, yarım demet de maydanoz kullanacağım. Aynı şekilde maydanozlarımı daha ince bir şekilde doğrayacağım arkadaşlar. Onu da bu tabağımıza alacağız. Daha sonra diğer işlemlerine geçeceğiz arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde minik minik doğruyorum. Şimdi arkadaşlar maydanozlarımı ve soğanımı doğradım. Şöyle bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekleyeceğim. İsterseniz tatlı, isterseniz acı. Kendi damak tadınıza göre bunu ayarlayabilirsiniz. Hemen ardından şöyle bir çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Bakın. Ve şöyle biraz taş nanesi ekleyeceğim. Bunun çok güzel bir aroması var arkadaşlar. Ben bunu onun için ekleyeceğim. Çok fazla eklemeyeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı, yarım tatlı kaşığı kadar yeterli olacaktır. Hemen şöyle bir tatlı kaşığı tuz. Biraz daha ekleyeceğim. 1,5 tatlı kaşığı diyebiliriz. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ve 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekledim. 2 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekleyeceğim. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Bunu da kaldırıyoruz. Hemen bütün bu malzemelerimizi güzelce birbiriyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın. Hepsini şöyle iyice bütün yeşilliği baharatla, yağla birlikte güzelce şöyle bir karıştıralım.
Hemen diğer aşamamıza patatesimiz haşlanınca geçeceğiz. Arkadaşlar patateslerim haşlandı. Şimdi haşlanmış olan patateslerimi bakın şu şekilde bu hazırlamış olduğum soğan ve maydanozun içerisine doğruyorum. Şu an çok sıcak. Evet, biraz soğumasını bekledim arkadaşlar. Hemen şöyle patateslerimin hepsini bakın şu şekilde içerisine biraz büyük doğrayacağım. Çünkü karıştırırken zaten dağılacak arkadaşlar. Hepsini doğruyorum. Şimdi tamamen doğradıktan sonra arkadaşlar bakın şöyle hepsini güzelce bir karıştırıyoruz ve hemen sunum tabaklarımızı alıyoruz veya da bu şekilde sunumlayabilirsiniz. Sunum tabaklarımı aldım arkadaşlar. Hemen ben şu şekilde sunum yapacağım. Siz de dilediğiniz şekilde sunum yapabilirsiniz. Tarifini açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Ben bu şekilde servis yapacağım. Çünkü arkadaşlar bugün çok güzel bir menü hazırlayacağım. Bunları da menüye dahil edeceğim. O yüzden bu salata olduğu için böyle kenarda bir sunum yapmayı düşünüyorum. Evet.